Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Figure Shop Simulator ile karşınızdayım. Yani bir figür mağazamızı yapacağız. Figürler seçeceğiz. Videoya başlamadan videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Sevinirim. İyi seyirler. Evet, geldik. Şimdi kendi figür mağazanı aç. Evet. Dolu vitrinler. Tamam, bunları geçelim. Şimdi hassasiyetimiz güzel. 575 dolarımız var. Şimdi iyi neydi? Yazıcı mağazası. Tamam. Az önce bir oynadım zaten. Bir hafif az buçuk mantığı anlamaya çalıştım. Aslında kaydım da açıktı ama yaşadım, o yüzden direkt yeni oyun diyelim. Kargomuzu alalım. Bir figür mağazası açıyoruz. Yani bildiğiniz tam şu köşeye yerleştir. Arkaya şöyle. Böyle milimetrik yerleştiriyorum. Milimetrik. Şuraya atabiliriz. Tamam. Filament rafı satın alalım. Nerede? Şurada bir filament rafı. Depo figür değil. Şunu satın al. Yanına da yapamıyoruz değil mi? Tamam. Oyunun isteğine göre ilerleyelim. Şunu da hemen onun yanına atalım. Çizgi çizgiye böyle. Milimetrik, aynen milimetrik. Şöyle şöyle. Tamam. Tamam, milimetrik yerleştiriyoruz. Şunu at. Nerede? Pela iki tane almak istiyorum. Bir tane daha şuraya basalım. Basılmıyor. Tamam, oyunun bize bir tane veriyor. Bir tane alalım. Zaten bir kolinin içinde 8 tane çıkıyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Şöyle. Bunu da şuraya at. Çöpe at. Gel. Şimdi modeller. Model. Filament yükleyelim ilk başta buraya. Ekle ekle ekle. Kaç? 500 ML yükledi. Güzel. Abi yüklü. Bir model satın alalım. Model mağazası. 0 dolara. Tamam. Anladım. Aldık bunu. Buraya gelelim. Üretmeye başlayalım. Modeller. Bu üret. Tamam. Filament ekle. Ekle abi, filament bitmesin hiç. Tamam, burası dolacak. Şimdi figürleri tam sergilemek için bir aynen raf satın alalım şuradan. Dekorasyon 100 dolara da bir raf satın alalım. Şöyle. Şunu şöyle alalım hemen ayaküstü, buraya gel. Tam da şuraya karşımıza yerleştirelim. Tamam. 50 itibarımız mı var? Popülerliğimiz var aynen. Popülerliğimizi gösteriyor dedi. Tamam. Şu an 50 popülerliğimiz var. 100 dolarımız var. Şunu şuraya at. 25 dolara bir filament daha almak istiyorum. Küçük epik değil. Tamam bunlar. Başka de yazıcı filament, bir filament daha almak istiyorum. Ki seri üret. Aslında burada otomatik olsaydı çok güzel olur diye. At şunu. Filament ekle buraya. Tamam, çok da harcamıyorum zaten. Bu dolsun. Al ve yerleştir. Tamam. Dolsun. Filamentlerimiz de çok zaten. Dolsun bir bitsin. Başka ne yapar? Burada neyi? Tamam. Komino Kimino Cat. Kimino kedisi. Oo tamam. Burada da yaptığımız ürünlerin böyle direkt yani sergiliyor. Vitrinde ne var ne yok. Çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorum. Tamam. Bunu taşıyamıyor muyum? Dur hele. Yerleştir falan yok değil mi? Tamam. Kasamızın yeri burası. Bunu alalım. Yerleştir hepsini. Tamam. Ortalama maliyet 5 dolar düz hesap fiyat. Tamam, buna biz 9 dolar diyelim. Karımız 4 dolar olsun. Sıradan figür kalite, tamam. Figür kalitesinde o kadar yüksek fiyat satabilirsin. Daha yüksek kalite mi?
Daha iyi yazıcılara ihtiyacın olacak. Tamam, yazıcı alırız. Mağazamızı açalım. Unutma dolu raflar fazla müşteri çeker. Üretmeye devam et ve raflarını asla boş bırakma. Hiç boş bırakmayacağım. Seri üretime geçtim zaten. Serisine şöyle üret, filament ekle. Hiç durmasın. Yazıcı ne kadardı? Bir yazıcı fiyatına tekrar bak. 225 dolar. Tamam. Sıkıntı değil. Bir tane daha yazıcı alabiliriz. Burada bir isim değiştiremiyoruz değil mi ya? Yok, isim değiştiremiyoruz. Değiştirebilsek güzel olurdu da. Figür Shop olarak kalsın zaten. Mağazamızda Figür Shop. Kapatmayayım. Bura kasalarımız var. Buradan banka, Early Access. Bunu anlayamıyorum. Geçelim bunu. Dekorasyon geç. Figür rafları, depo hepsi. Müşteri geldi. Çok güzel. Oturalım. Müşterimizi güzelce karşılayalım. Bakalım kaç tane alacak. Çok merak ediyorum ben de. Bittiği gibi direkt hemen seri üretime geçtim. Zaten o yüzden 2 koli filament aldım. PLA filament. Hoş geldin abi, hoş geldin. 3 tane. Çok güzel. Para üstüne kadar 23 dolar. Şöyle geç, space'e bas dedi. Popülerliğimiz güzel. Abiden bir popülerlik. Her müşteriden bir popülerlik. Güzel. Gayet güzel. Gel abi. Evet, hoş geldin abi. 3 tane de sen aldın. Çok güzel. Orada sen neye bakıyorsun? 27 dolar. Şöyle keselim. Teşekkürler bizi tercih ettiğiniz için. Bir abla bakıyordu. Nerede o? Gitti. Tamam. Seri şuradan hemen biri geldi. Şunları hemen yerleştirelim. Abi yeni geldi. Gözünün önüne. Hemen geliyorum. Bir tane aldı. Güzel. Para üstü veriyor muyuz? 11 dolar. Şöyle bas. Tamam. Serisine bir basmaya devam edelim. Üretmeye devam edelim. Pardon. Filament ekle. Yeni model satın alabiliyor muyum şu an? Aynen, yeni model satın alabiliyorum. 115 dolara bunu satın aldım. Hatta dur bu bitsin. Yeni modeli de üret. Üretelim. Pardon lan, ne oldu oğlum ben? 1 dolar ver. Onayla space. Tamam, güzel. Rafımız gayet dolu görünüyor. Acaba 9,5 dolar yapsam pahalı derler mi? Bir görmek istiyorum. 9,5 dolar. Şöyle lan, oha bulamadım. Lan 9,5 kabul etmedi. Oyun kabul etmedi. Müşteri değil. Tamam, kabul etti. Şunu alalım. Durdur bunu. Bekle bitsin. Tamam bitsin. Birkaç tane kalmış. Yeni model açtık. Abla hemen yeni model istedi galiba. Bir yeni modelin ismine bakalım. Ninja Bombo, aynen. Bambo. Ninja Bombo isimli bir oyuncak. Bitti mi? Ver ver çabuk çabuk. Tamam ver. Müşteriyi biraz bekletmem gerek. Şunu da şuraya yerleştir. Tamam. Boş yer kalmadım. Tamam. Atamıyorum. Abi 3 tane aldı. Çok güzel. Kartla ödeme yapacak. 28,5. Şöyle. Evet. Teşekkürler. Abla bir tane aldı. ESC. Çok çok. Şunu al. Şey mi dedin abi? Oğlum adamların tıraşları bile şu anki tıraşlar gibi yani. Oyun gayet güzele benziyor. Devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenin. Kanala da abone olun. Devamı illa gelecektir. Oyun benim de hoşuma gitti. Oha şimdi dur. Aman adamdan fazla para almayalım. Oyun gayet güzele benziyor yani. Gerçek bir gerçeklik üzerinden şey yapmışlar, yürütmüşler oyunu. Model, bomba modelini yapalım. Filament ekleyelim. Aha bir oldu. Yeni modeli de yapalım. Hoş geldin abi. Aha bulamadım. Basik Ninja. Ne bu? Basik Ninja nerede? Ninja Basik Basik. Bizde yok Basik Ninja. Ninja Bomba var. Fenasti var.
Arkadaşlar yapmayın be. Sen ürün yok diye yani bana o açılmadı bile daha. Para üstü 71 dolar. Hatta 71,5. Tamam. Görüşürüz. Hoş geldin abi. Paranı alalım. 10 10,5 dolar para üstü. Görüşürüz. Seri seri. Aa, ikinci modelimiz de gördüğünüz gibi direkt buraya geldi. Fantasy Animal. Hiç bilmiyorum. Figürlerle aram yoktur. Eğer sizin varsa yorumlara belirtebilirsiniz. Üretildi mi? Tamam. Tamam gel. Yeni modeli de hemen şu alt rafa dizelim. Fiyat belirleyeceğim hemen. Bir fiyat yapalım. 3 dolar mı? 6 dolar. 7, 7,5 dolar diyelim ya biz ona. 7,5 dolar diyelim. Umarım pahalı bulmazlar. Geldim abi. Müşteri noktasında evet. Alalım. 19 dolar keselim. Teşekkürler, teşekkürler bizi tercih ettiğiniz için. 127 dolarımız var. Çok güzel. Saatimiz 5'e doğru geliyor. Bunda da bir saniye mantığı var. Yani biraz bekletip şey mantığı yok. Gel abi gel. Hiç orada durmana gerek yok. Direkt satın al ve git. Beğenirsiniz, beğenirsiniz. Ürünlerimiz güzeldir. Beğenirsiniz. Abi gitti. Sıkıntı yok. Kaç tane aldın? 3-4 tane aldı galiba. Öyle gördüm ben. Oo, 3 tane yeni modelimizden de aldı. Çok güzel. 26,5 dolar. Şöyle. Teşekkürler. Bir itibar da oradan. İtibar demek istiyorum arkadaşlar. Popülerlik demek istemiyorum. Yani itibar diye geçiyor normal oyunlarda. 20 dolar. Geri al. Geri al işte. Kaldır bunu. Kaç? 2, 20 dolar verdim. Heh, tamam. 1 dolar vereceğim. Pardon, pardon, pardon. Tamam. Görüşürüz. Bir an görmedim. Ekran çok değişik bu ekran. Direkt önümde olmadığı için. 270,5 dolar. 272 daha doğrusu. Yeni model geldi mi? Hemen. Aa, basmam. Oğlum ben nasıl basmamışım? Filament mi yok? Yapma. Filament var. Hemen yeni filamentleri sipariş etmem gerek. Ederim şimdi. Aslında bir raf komple bu kedilerden yapalım diyorum. Şöyle bir raf komple şu hem bu yana getirelim kedi. Şu bir de bambulardan yapalım. Oo, abla çok aldı ya. Kart mı ödemek istiyorsunuz? Çok güzel. 41,5 dolar. Teşekkürler, teşekkürler. Satışlarımız gayet güzel. Koyduğumuz fiyatlardan kimse şikayetçi değil. Bir raf daha almak istiyorum. Dekorasyon hepsi figür rafları 100 dolar. Bir tane daha onu da yana koyacağım. Abi gelene kadar hemen yeni rafımızı atalım. Şöyle. Abi geldim. Bekle. Hemen direkt yanına koyacağım. Şöyle. Of tam. Oy çok milimetrik böyle bir şey var ama bunu bırakmadım. Bunu bırak. Hoş geldin abi. Sporcu abiye benziyorsun. 24,5 dolar. Temiz. Çok güzel. Yeni abimiz de geldi. Bu rafı, ilk rafı komple kedi rafı yapacağım. Diğerine de bezelye. Bambu. Bezelye, bezelyeye benziyor ya daha çok. 20'de mağaza 20 saat 21'de otomatik olarak kapanır. Günü istediğin zaman bitirebilir veya çift sıfıra kadar üretmeye devam edebilirsin. Bundan sonra zaman durur. Ancak unutma, yazıcılar sadece zaman aktığı sürece üretim yapmaya devam eder. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Abimizi gönderelim. Mağazamızı kapatalım ama biz. 28 dolar güzel. Şöyle tamam. Mağazayı kapatabiliriz mağazamızı. Bunları taşıyamıyor muyum? B taşı diyor. Oo yok yok tamam. Komple taşıyor. Heh tam yaptım güzel. Bunları alalım. Yan rafa yerleştirelim. Yerleştir yerleştir yerleştir. Bitti. Evet, serisinden yeni model yapalım. Filament sipariş etmem lazım.
Filament ekle. Filament sipariş edelim. Model mağazası değil, yazıcı mağazası filamentler. 2 koli sipariş edeyim. 50 dolara 2 koli. Günü tamamlayacağım. Bir günü tamamlayacağım. Şunları yerlerine yerleştireyim. Deri üretime geçmem lazım. Yani makinenin arkada durmaması lazım. İtibarımız yüzde diyorum. 97 itibarımız var, güzel. Bitirelim günü. Şunu bir durdurayım. Tamam. Tamam, bitirdim, güzel. 101 dolar popülerliğimiz var. Eksi de olmamız sıkıntı değil. Toparlayacağız. Üretime geçtim. Üretime devam edebilmek için günü başlatın. Bekle. Rahat ol. Günü başlatmam lazım. Keşke durdurmasaydım. 12'ye kadar zaten devam edebiliyordun diyordu. Tamam, otomatik olarak başladı. Bu ne? Bunlara bir şey yapamıyoruz. Güzel. Güzel. Tamam. Kapı açık kalsın. Kuş sesleri güzel arkadaşlar. Bir dinleyin biraz. Çok güzel bir kuş sesi var. Yani gerçekten kuş sesleri güzel ve rahatlatıyor insanı. Şu raf bitsin. İnşallah biter. Çünkü ayrı olarak kutuyu alamıyorum. Dur bir şey deneyeceğim. Al. Heh. Lan tamam. Tahmin ettiğim gibi oldu. Olması gereken de buydu zaten. Tamam, güzel. Rafları ayrıştırdık. Ayırdık. Ayrıştırdık ne lan? Bunu yerleştirelim. Bu 3 tamam. Bir kedi modeli basalım. Abla geliyorum, bekle. Serisinden bir kedi modeli. Gel gel, bas bas bas. Güzel. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Günün ilk müşterisi. 3 dolar para üstü vermem gerek. Şöyle teşekkürler, iyi günler dileriz. Aslında bence erken bitirmeye gerek yok. Rafları her akşam şey yapalım diyorum. Leyip öyle kapatalım. Günü bitirelim daha doğrusu. 19 dolar şöyle, teşekkürler. İyi günler dileriz. Teşekkürler sporcu abi. Güzel. 100'e yaklaşıyor popülerliğimiz. Müşterilerden de şikayet yok. Şu kedi modeli bitti mi? Şu şurada bitmek üzere. Ne oldu lan? Heh, bitmek üzere. Şu ablayı da geçirelim. Gel. Kaç dolar? Yarım sent. Buçuk sent. Serisinden şunu hemen verelim. Abi dur dur. Alabiliyor muyum? Alamıyorum. Oo, filame de ekle bari. Tamam. Güzel, yüzü bulduk. Güzel, yüzü bulduk. Şu an popülerliğimiz yüzde. Bu araba bizim mi? Galiba bizim değil. Tamam. Bizim olsa zaten belli olurdu. Arkaya da çıkamıyor. Kaplar seçsin figürlerini. Yeni figür satın alabiliyor muyum? Oo, tamam. O zaman şunu alalım. Fancy Rabbit. Tavşan bir şey dedi de. Tavşan figürünü satın aldım. Ona da ayrı bir raf yapalım. Para üstü 3 dolar. Tamam. Teşekkürler bizi tercih ettiğiniz için. Gayet güzel. Saatimiz 12.30'a geldi. Bitti o, hemen dur dur dur. Bitti, ondan 2 tane kalmıştı. Bitti, evet. Hemen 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 yerleştir. Basic Fantastic geliyor abla, geliyor. Basic Fantastic ne o? Bakıyorum hemen. Onu mu alındık? Hayır. Şunu hiçbirini istemiyorlar. Deri kedi üretimine bir geçelim. 2 tane yazıcı almam lazım. 300 dolar diyordu. Tamam geldim. Güzel. Kaç dolar? 9,5 lan dur. Teşekkürler. Bu da bir tane aldı. Para verdi. Yarım sent. Teşekkürler. Görüşürüz. Kedi modelimiz geldi. 2 tane yazıcı almamız lazım. 2 tane yazıcı kaç? 300 küsür dolardı ya. Bir yeni yazıcı modeline bakalım. Yazıcı mağazası 550 dolar. Ne 300 olan?
İtibarımızın 300'ü olması lazım. 350. Abi Basic Fantasy Rabbit ne ya? Bu bizim aldığımız değil mi? Ben bir bakayım. Fantasy Rabbit aynen. Basic o zaman basic demesi yani küçük olması manasında bir şey bilmiyorum. Büyük ihtimalle odur. Abi üretime geçecek o. Üretime geçecek. 17 dolar. Şöyle. Teşekkürler. Oha. Güzel güzel. Bir rafımızı fullleyelim. Seri diğer üretime geçmek istiyorum. Oo, hemen 3 tane. Hızını ayarlayamıyor muyuz ya? Filamentimiz var. Filament ekleyelim gene de. Sıkıntı olmasın. Yaşamayalım. Tamam. Bitti mi? Bitti. Güzel. Güzel güzel. Abi bekle. Geldim abi. Şunları bir yerleştireyim. Bu şeyden de dur şu bambu. Ha şundan. Şundan daha doğrusu üretelim. Filament. Konuşamadım. Filamentimiz full. Borcu abi 2,5 dolar. Şöyle. Teşekkürler bizi tercih ettiğiniz için. Görüşürüz. İyi günler dilerim. Hoş geldin abla. Hoş geldin. Hoş geldin. Kartla ödeme. Tamam. Ne oluyor oğlum o camda ya? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar orada? Abiler 10 kere bakıp gidiyorsunuz. Buradaki NPC'ler sporcu NPC'ler. O bir tane abi vardı tıraşı. Bildiğiniz bu şu anki herkesin yaptığı tıraşa benziyor. Modernlik de var yani bu oyunun içinde. Oyunun yapımcılarına selam olsun o zaman buradan. Güzel oyun yani. Ben şu an ilk izlenim olarak beğendim yani. Gayet bir popülerite falan bir şeyler diyordu. Bak sporcu adam. 17 dolar. Ha bakın size, bakın şu mesela. Bu tıraş, bu sakal falan. Abi gayet güzel ha, sporcu falan. Sen pek yakışmıyor ya senin buralara gelmen. Yani sporcu adamsın, figür mügür ne arar ya sende. Sen git dumbbell'ını kaldır abi ya. Bu bitti mi? Bitti. Saat akşam. Şunları şuraya at. Yer var mı? Şunu da şuraya at. Tamam, bir kedi modeli de basalım. Kedi modeli basalım. Tamam, filament 300'e geliyor. Filament ekleyelim. Acaba otomatik olarak kendisi ekliyor mu? Onu da bilmiyorum ki. Şunu şuraya at. Çöpe atalım. Bilgisayardan mağaza ismi değiştiremiyoruz ya. O çok biraz şeyime gitti. Onu yapamadığımız için. Bir dur. Müşteri 2 dakika beklesin. Figürlere bakmak istiyorum. Mini house, küçük evler. Kakmons, dövüş karakteri galiba. Oo, bayağı bir şeyler üretiyoruz. Çok güzel. Tamam tamam tamam. Bizim bu oyunda serüvenimiz uzun olacak. Ben bunu anlamış oldum. Hoş geldiniz, hoş geldiniz hanımefendi. Alalım. 24,5 dolar. Şöyle. Teşekkürler. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. 168 dolarımız var aslında. Yeni rafı alsak mı yani? Yeni rafı alalım. Yeni modeli yapabiliriz sonra.
Tamam. Bekle, hemen ayaküstü şuradan al. Şu hemen onu. O güzel durdu aslında. Hepsinin yan yana olması. Of, milimetrik. Kaçmaz. Baban da mı inşaatçıydı be? Evet bu arada. 19 dolar. Çok güzel. Tamam. Para sanki biraz az kasıyoruz ya. Bir fiyat zam mı yapsak? Yani şeyi göze almamız lazım. Neydi onun adı? Şuna bir zam yapmak istiyorum ya. Bir 10 dolar yapmak istiyorum. Oha lan. Bir itibarımız düşerse, yani popülerliği temiz. Onu bir göze aldım ben. Umarım düşmez. Yani biraz yavaş kasıyoruz parayı çünkü arkadaşlar. 7,5 dolar. Videonun bu kısmına kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Teşekkürler. Saat 19'u gösteriyor. Kapatmaya yakınız. Bitti mi bu? Bunu dur, şunu yerleştir. Dur hemen gitmeden şu modelden yapalım. Üret abi. Filament tamam. Geldim geldim geldim. Şunu hemen yerleştirmek istiyorum. Yerleştir şunları. Tamam. At bunu buraya. At bunu. Abi büyük ihtimalle o modelle ilgili bir şey dedi de ben anlayamadım. 7,5 dolar. Teşekkürler. 157 popülaritemiz var. Abi alır mısın? Pahalı mı? Çok pahalı. Tamam. 9.99 yapsam nasıl olur? Herkesin yaptığı gibi. Şöyle. Hatta 8. Çok önemli bir sayı. O 8 hepsinden önemli bu arada. 8'in olması lazım. Saat 20'ye geldi. Abla bir gel bir. İnşallah alır. Bir bekleyelim. Oo, hepsi bakıyor, inceliyor. Acaba kaliteli mi değil mi? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Direkt yan modele gitti. Abla boş raf abla. Robit yapıyorum abla diğer güne. Diğer güne. Alır mısın ondan? Pahalı mı? Tamam, tamam. Eski fiyatımıza dönelim biz. Buçuk yapalım. Başka çaremiz yok. Günü tamamlayacağım. Şu kapatayım. Mağazamızı kapatalım. Heh. Otomatik olarak kapandı zaten. Şunları yerleştireyim. Güzel. Şunları şöyle yerleştirelim. Yer var mı? Yer yok. Tamam. Olur, sıkıntı değil. Arkadaşlar bugünkü videoluk bu kadar. Yeni oyun. Güzel bir oyun. Figür dükkanı açıyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Oyunu da beğenmişsinizdir. Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.